Ana baba hadi şu arabaları da saklayalım.
Tamam oğlum, burada bir park et. Patron, işte istediğin o iki akur arabasını getirdik. Aferin size. Hadi kapağı açın. Garajlara koyun araçları.
Pekala patron. Hadi babacım götürelim arabaları içeriye.
Tamamdır. Yavaş sür, tamam mı burada? Ana patron çekil la. Lan beni ezeceksin çocuğum.
Kusura bakma patron, babam ilk kez biniyordu arabaya.
Öyle bir şey yok. Ben hayatımda yüz bin defa araba sürmüşlüğüm var. Ana tamam.
Dur bir dakika, şu garaj kapağını açalım.
Sen soldaki garaja koy. Ben de sağdaki garaja. Hadi bakalım. Sürsene ticari.
Arkamdan çekilsene, Allah kaportayı kıracaktım az daha.
Kırdın zaten. Ana tamponu yamulttun. Patron bizden bunun parasını kesecektir. Bak sana bir L park göstereyim. Şimdi şöyle geri geri geliyoruz.
Ya sen park falan yapma baba ya, park edemiyorsun işte.
Bir dur be. Tamam. İşte arabayı park ettim. Bir senin parkına bak, bir de benimkine bak.
Patron bu tamponu bir şey demez değil mi baba?
Yani ufak bir çizilmiş sadece. En azından vuruk çarık yok. Kapat kapat. Şunu da kapat. Patron, istediğin gibi arabaları yerin altına sakladık. Güzel. Şimdi diğer arabaları getirmenizi isteyeceğim çocuğum. O arabalar da benim. Fakat elimden alındı biliyorsunuz ki.
Biliyoruz patron da hani ödeme.
Evet patron, ödememizi yap, yoksa arabalarını getirmeyiz. Tamam be tamam. Beni parayla mı korkutacaksınız? Alın. <laughs>
Ya paraları görüyor mu baba? Çil çil.
Görmez miyim oğlum? Hani bu paralarla istediğim evi, arabayı alabileceğiz. Hadi, vaktiniz azalıyor. Diğer arabalarımı da getirin. Getireceğiz patron. Fakat öncelikle diğer arabaların yerini bulmalıyız.
Ana nereden bulacağız ki? Benim bildiğim e, iki tane Ferrari tip arabayı hırsızlar almıştı.
Evet, önce o hırsızları bulmalıyız. Neredeler, neredeler? Hiç araba izi de yok. Abicim, bu arabalar yurt dışından ithal sıfır arabalar. Ferrari'nin çakması olur kendileri ama Ferrari'yi de aratmazlar. Arabalara yirmi bin papel istiyorum. Hmm, hem kaçak arabalar hem de vergisi kesilmemiş arabalar, öyle mi?
yirmi bin çok. Al şu beş bini yoluna bak. Abi ben bu arabaları getirene kadar ne savaşlar verdim biliyor musun sen? Hırsızından kaçtım, bu arabaları getirene kadar canım çıktı. Bari bir on bin papel ver. Kardeş, son teklifim budur. beş bin papel, bir de silah. Abi silah burada vermeyeydin keşke. Şimdi biri miri görür başımız belaya girer. Beğenmiyorsanız çalıntı arabalarınızı alın götürün buradan. Tamam abi tamam, dediğin gibi olsun, kabul ediyorum teklifi.
Babacım burada bir gariplik var, hissedebiliyor musun?
Evet hissediyorum. Ana kocaman bir duvar. İlginç. Kim yapmış olabilir ki bu duvarı?
Bunun girişi nereden?
Ana sanırım buradan. Hey. Durdurdum çünkü like atıp abone olmayı unuttun. Bu ikisini yaparsan beni çok mutlu edersin. Abone ol, like at. Bu tarz videoları kaçırmamak için de bildirimleri aç. Şimdi videoya devam edelim ama yapmayı mutlaka unutma.
Hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir garaj kapısı görüyorum.
Ben de öyle. Ana dur şimdi açacağım. Silahını hazırla. İçeriden ne çıkacak bilmiyoruz. Açtım. Ee! Ana yerimizi gasp ettiler patron, polis. Polis mi? Biz zombiyiz la, ne polisi? Biz daha doğrusu özel sektörde çalışıyoruz. Burada duyduğumuza göre arabalar varmış. Verin de o arabaları bize. Asla! O arabalar bizim hakkımız. Abi benim beş bin papelli silah versene. Başlatma şimdi beş bin papelli silahını, görmüyor musun? Özel ajanlar geldi. Ha şunu bileydiniz.
Ana verin şimdi çalıntı arabaları.
O arabalar bizim patronun arabaları. Sizin gibi hırsızlara yedirir miyiz la? Aa, durun durun tamam, alın arabaları götürün. Abi ben sana nereden bulaştım be? Geber be mafya, geber be, bir de sizle uğraşıyoruz. Hırsızlar yakalayın şu iki zombiyi.
Aa, bunlar ne kadar güçlü böyle.
Ana ben de anlamadım. Kaç saattir vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar la. Patrona dokunamazsınız. Patronun dokunulmazlığı var.
Dokunulmazlık mani bunun neresinde var la?
Aa! Lan ana çocuk öldü lan. Aa!
Sen de onun yoluna gittin koçum, alın sizi de.
Abi durun tamam, arabalar sizin. Aa!
Ana burası iyice ateşe verildi.
Yürü baba yürü, atla arabalara. Şimdi hangilerini almamız lazım?
Bizim patronun bir sarı arabası vardı. Bir de beyaz arabası vardı. Çalıştırsana oğlum hadi seni. Ana etraf ateşe verilmeye başladı. Allah gitmiyor la. Teker mi patladı ki? Yok patlamamış.
Dur ya iki yanlayak. Vun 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 vun.
Ben başka yerlere gittim oğlum. Dur bekle.
Ya sen yanlamasından ne anlarsın? Bir bana bak, kara duman çıkarıyor. Vurra!
Sen bir bana bak. Bu arabaları hiçbir yere götüremezsiniz. Aa, dur sana ne yapıyorsun? Yürü gitme hırsız önümüzde. Bir de seninle mi uğraşacağız?
Babacım şimdi bak öyle bir yanlayacağım ki vurra!
Ne yapıyorsun oğlum? Patron bunu görürse var ya bizi ipe dizer vallahi. Dur ama benim de vallahi bir yanlamak isteğim geldi. Görüyorsunuz nasıl yanlıyorum ama. Vurra!
Ya sen kara duman çıkaramıyorsun ki.
Ee, çıkaramıyor mu? İzle de gör. Hadi be patron arabalarını bekler.
Araba da çok hızlı ha.
Harbiden baksanıza her yeri vallahi vurup geçiyor. Allah ağaca vurdum vallahi. Çocuğum ne yapıyorsunuz siz? O arabalar kaç para biliyor musunuz? Patron birazcık eğlenmek istedik. Ne var bunda? Hadi çocuğum artık yerin altına saklayın şunları. Ne yapıyor lan bu çocuğun?
Vın vın vın.
Çocuğum dursana. Oğlum patronun önünde yanlamaya utanmıyor mu la?
Babacım yüz milyar versen bu gösteriyi göremezsin ömrü hayatında. Vua!
Ee, haklısın da beni ezeceksin lan, dur lan dur. Allah ulan arabanın kaputunun üstünde durdum la. Neyse hadi şimdi arabalara bin. Şunları da artık götürelim.
Dur önden ben gideyim.
Hadi seni sür. Ya çekil ya, senin süreceğin yok. Yavaş ol. Birinci viteste git. Tamam. Şimdi şurayı aç. Burayı aç. Düzgün park et tamam mı? Araba çizilmesin.
Çekil önümden, çekil çekil.
Bir dur be. Ha şöyle birazcık geri. Dümdüz geri. Tamam. Park işlemi olmuştur. Kapıyı da kapat. Henüz garajımızda iki araç eksikliği var oğlum. O arabaları da bulmalıyız. Hadi çabuk. Vaktimiz hiç kalmadı. Çocuğum, o geriye kalan son iki araba benim için çok önemli. Anladınız mı? Onları da getirmelisiniz.
Getireceğiz patron da hani bizim ücret.
Ee, ücret al.
Patron, neden bir deste verdin? Arabaların motorunu bitirdiniz çocuğum. Hem de kaportada çizikleri de oluşturmuşsunuz. Ben bunlara masraf edeceğim.
Hı, ama patron bizden para kesemezsin ki bunun yüzünden.
Keserim. Tamam be tamam. Yürü oğlum. <laughs> Az para verdi alçak patron.
Neyse ya, şu üçüncü arabaları da getirelim de artık bitirek şu işi.
Vallahi yoruldum. Etrafta kimse yok değil mi kanki? Evet kanka. Patrona söyle, işi halledebilirler. Patron, etrafta polis falan yok, satış yapabilirsiniz. Güzel. Mutant Enderman. Minibüse, Toyota Supra'na ve bu polis arabana teklifim elli bin papel. Kabul ediyor musun, etmiyor musun? elli bin mi? Bana bunların gerisi zaten seksen bin. Bana doksan bin vereceksin ki para kazandığımı anlayayım. Ama Mutant Enderman, bu bizim ilk ticaretimiz değil sonuçta. doksan bin veremeyiz. Ancak elli bin verebiliriz. O zaman ben de arabalarımı satmıyorum la. Dur dur bekle. Taksit yapsak önden elli bini verelim, daha sonrasında kalanı kapatırız. Hım, nereden bileceğim paramı geri vermeyeceğinizi? Bizde yalan olmaz Mutant Enderman. Kabul ediyor musun, etmiyor musun? Al paranı. Tamam, size güveniyorum. Ama beni kandıracak olursanız sonuçlarına da katlanırsınız. Oh be, kurtulduğumuz iyi oldu şundan. Evet mutant zombi, bu arabaları çok ucuza kapattık. Bunları biz şimdi iki yüz bine okuturuz, yemin ediyorum.
Buradan lastik kokusu geliyor. Uy, zift gibi aynı.
Ben de alabiliyorum aynı kokuyu. Koku hala burayı gösteriyor. Gel küçük zombi. Ana o ne lan? Şş, görünme.
Iı, du- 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 domuz adamlar.
Ne, bunlar cehennemde değil miydi? Nasıl buradalar? Aa, domuz adamlar durun.
Biz de sizsiniz, gelmeyin üstümüze.
Siz hırsızsınız. Hırsızlar buraya gelemez. Hırsız mı dedin lan sen bana? Sen herhalde benim bombamın tadını unutmuşsun. Al bakayım sana. Ee, patron basıldık.
Şimdi sizde herhalde arabalar var. O arabaları bize vereceksiniz.
Araba mı? Yok öyle bir şey.
Yalan konuşmayın. Arabalarınızın kokusu tam buraya kadar geldi. Aa, patron! <laughs> Oğlum önümü görmüyorum lan. Ne biçim dumana kapattın burayı? Domuz adamlar. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Şu arabaları verin. Olay tatlıya bağlansın. Yok öyle. Ne oluyor lan yukarıda? Ha? Zombi baba, küçük zombi. Mutant zombi.
Ana amca.
Mutant zombi amca ne yapıyorsun burada? Elin körünü yapıyorum, araba alıp satıyorum. Ama siz benim işime engel olmaya çalışıyorsunuz.
Amca bu arabalar senin değil ki.
Nereye benim değil lan? Ben bu arabalara elli bin papel verdim. Amca, her kime verdiysen o parayı bence git geri al. Çünkü bu arabalar bizim patrona ait, duydun mu? Aaaa! Dursanıza!
Tamam durdum.
Şimdi gel de kafana bir yumruğu vurayım. Oo! Amca, o numarayı bir kez yerler, ikinci kez asla olmaz. Zombi baba, küçük zombi. Bunu yaptığınıza pişman olacaksınız çocuğum. Bilmediğiniz şeyler var.
Bilmediğimiz şeyleri anlat da bilelim.
Bunlar bizim için önemli arabalar. Ve aramızda kırışabiliriz parasını. Mesela iki yüz bin doların yarısı sizin. Yok, bizim patron daha fazla ödeme yapıyor. Hayır, bundan fazla ödeme yapmasının imkanı yok. Var var, al sen şu bombaların tadına bak. Aa!
Babacığım ben bu polis arabasını alacağım. Sen de şu arkadaki minibüsü al. Patron için önemli olan o.
Evet, bu minibüsü niye istiyor bilmiyorum. Çok eski. Hadi çalıştır. Sürsene oğlum, vaktimiz azaldı. Bak patron ödeme yapmayacak senin yüzünden.
Tamam bir sürüyorum ya işte.
Benim gibi sür, benim gibi. Şöyle çıkart şuradan. Oo. Komiserim, iki tane yabancı araç buraya doğru gelmekte, ne yapalım? Rutin kontrol çocuğum, korkutmayın, gelsinler bakalım.
Babacığım şimdi ne olacak?
Oğlum çaktırma. Normal bir kontrole benziyor. Merhaba komiserim. Size de merhaba. Ehliyet ruhsat görebilir miyim? Ee, ehliyet ruhsat e, tabii. E, şuradan şöyle alayım. Buyurun. Zombi baba. Tamam, geçebilirsin. Teşekkür ederim Kerem komiser. Sıradaki ilerle.
Ee, tamam bir. Ee, merhaba.
Sana da merhaba küçük zombi. Bagajını açar mısın?
Ee, Aa, tabii açayım.
Açsana çocuğum, neyi bekliyorsun?
Biraz ürküyorum da.
Çocuğum korkmana gerek yok, biz polisiz. Hmm, bagajın temiz. Tamam, sen de geçebilirsin. Ne acaba, ne oluyor? Neden küçük zombi indirdiler, bagajı açtırdılar?
Güle güle Kerem komiser.
Oğlum, bir sorun yok değil mi?
Yok baba yok, normal baktı.
İyi tamam, bir sorun olmasın da.
Oh be, vallahi rahatladım ha. Arabaların kaçık olduğunu öğrenmediler.
<sighs> Vallahi bir an olsun ben de çok korktum. Patron, başımıza neler geldi bilemezsin. Ne olacak, alt tarafı polis çevirmiş.
Hı, gördün mü?
Tabii gördüm. Hadi şu son arabaları da yerlerine koyun. Tamam patron.
Yavaş ol baba.
Dur be oğlum. Oh, bu araba biraz büyük. Biraz sıkıntı çıkaracak. Ah tamam.
Sen sağa koy, ben sola koyayım.
Tamam. Ee, şöyle gireyim şuraya. Tamamdır. Oh be. Bugünkü işimiz de bitti. Patronun istediği gibi tüm arabalarını ona ulaştırdık.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolarımız çıktı. Tıkla tıkla.
Tıkla tıkla, tıklayıp izle.
Hoşça kal. Bay bay.